Değerli KG-TV izleyicileri, Maraton Ayağı programına hepiniz hoş geldiniz. Mehmet hoş geldin.
Hoş buldum Onur.
Fenerbahçe iç sahada Adana Demirspor'la karşı karşıya geliyor. Sen iki takımın maçı kazanma şansını nasıl görüyorsun?
Ben iki takımı ayrı ayrı şekilde ele almak istiyorum. İlk olarak Fenerbahçe'ye baktığımızda Fenerbahçe şu anda yoğun bir fikstürden geçiyor. Geçtiğimiz hafta Lille deplasmanında mağlup olmuştu. Ondan dolayı hafta içi oynanacak Lille maçı ayrı bir öneme bindi ki Fenerbahçe'de şu an Şampiyonlar Ligi asıl hedef, Mourinho'dan da bunu duyduk. Ondan dolayı Fenerbahçe bu maç çok fazla koşmaz diye tahmin ediyorum. Yani zaten orta saha ikilisi de bu hafta Krunic ve Zajc olacağı için Fenerbahçe hızlı bir şekilde oyun kuran bir oyun oynayamaz. Yani ileriye topu daha çok Saint-Maximin hızlı bir şekilde taşır ya da eğer Tadic Ferdi'nin önünde oynarsa bu ikili yine oluşturacakları koridorlarla Adana Demirspor kalesine gider. Fakat ben Fenerbahçe'nin çok yüksek tempoyla oynayacağını düşünmüyorum. Adana Demirspor'a baktığımızda ise transfer yasağı var. Herhangi bir transfer yapamadılar ve hazırlık maçlarında da çok iyi bir performans sergileyemediler. Her ne kadar yeni hoca değişikliğine gitseler de. Geçtiğimiz sezonda kötü bir şekilde kapatmışlardı. Bu senenin düşme adaylarından biri olarak görüyorum ve Kadıköy deplasmanında çok fazla şansları olduğunu düşünmüyorum. Yani Fenerbahçe'nin bu yoğun fikstürde Adana Demirspor'la oynaması Fenerbahçe için aslında biraz da şans. Çünkü Adana Demirspor Fenerbahçe'yi çok zorlayacak bir takım değil. Çünkü Adana Demirspor'da yüksek tempoyla oynamıyor. Fenerbahçe'yi mesela Lille karşısında en çok yıpratan şey bu olmuştu. Lille yüksek tempoyla oynadığı için Fenerbahçe biraz daha düşük kalmıştı. Yani bunun yanı sıra maçın pozisyon zenginliği olarak yoğun geçeceğini düşünüyorum. Çünkü iki takımın da orta sahası hızlı geçilecektir. Yani seyir zevki, kalite olarak yüksek bir maç izleyeceğimizi düşünmüyorum.
Ya tabii bu tarz maçlar için ligin ilk haftasında çok büyük beklentiye girmemek gerekiyor. Bu her takım için geçerli. Tabii Fenerbahçe dört büyükler arasında en hazır olan takımlardan biri. O da çünkü sezona en erken başlayan takım Şampiyonlar Ligi önlemelerinden dolayı. Bu maçta dediğim gibi seyir zevki çok yüksek bir maç olmayacak olsa bile Fenerbahçe kadro kalitesiyle ve fiziksel üstünlüğünü bu maçı alacaktır. Çünkü Fenerbahçe de Adana Demirspor'a göre daha güçlü bir takım. Bunun sebebi de başta bahsettiği sezona erken başlama durumu. Fenerbahçe erken başladığı için futbolcularda da fiziksel olarak yüklenmeler biraz daha fazla, biraz daha güçlendiler diğer takımlara nazaran. Tabii bu maçta Fenerbahçeli taraftarların da beklentisi yeni transferlerin oynaması. Yani Saint-Maximin ve En-Nesyri'nin. İki oyuncu da bu maçta oynarsa Fenerbahçe etkinliğini daha da arttıracaktır. Çünkü hem Saint-Maximin hem de En-Nesyri kadroya girdiklerinde takıma ve oyuna direkt etki edebilecek isimler. Şimdi istersen muhtemel 11'lere geçelim.
Tabii verelim muhtemel 11'leri. Fenerbahçe'ye baktığımızda Fenerbahçe'nin 4-2-3-1 formasyonuyla başlayacağını düşünüyorum. Kalede Livakovic, defans hattı Ferdi, Djiku, Çağlar, Osayi, orta saha ikilisi Krunic, Zajc, İleri dörtlü Tadic, Maximin, Szymański ve En-Nesyri. Adana Demirspor'a baktığımızda ise kalede Vedat Karakuş, sol bekte Muhammedi, stoper ikilisi Manev, Semih Güler, sağ bekte Arda Kurtulan, orta saha ikilisi Maestro ve Jose Rodriguez, ileri dörtlü de Nongo, Michu, Bünyamin Balat, Yusuf Barasi. Bu maç Mourinho'nun nasıl bir taktikle çıkacağını çok merak ediyorum. Çünkü bu maç orta saha diğer maçlara göre çok güçsüz olacak. Mert Hakan yok, Fred yok. Krunic ve Zajc'ın oynamasını bekliyoruz. Yani nasıl bir taktikle çıkacağını da çok fazla öngöremiyorum. Ama tahminimce kanatları yoğun bir şekilde kullanacaktır. Bu maç kanatlardan inanılmaz bir şekilde verim alınabilir. Çünkü sağ kanatta Osayi ve Maximin'i görürsek ikisi de çok hızlı isimler. Bu iki isim ileriye çok hızlı bir şekilde top taşıyacağı için zaten Adana Demirspor'u hazırlıksız bir şekilde yakalama şansı bulabilir. Diğer kanada baktığımızda ise Ferdi ve Tadic daha çok verdikleri paslarla kaliteleriyle öne çıkıyorlar. Sol kanattan gelişen Fenerbahçe ataklarında da yine Adana Demirspor'u Tadic'in vereceği paslar etkisi düşürecektir diye düşünüyorum. Yani Fenerbahçe'nin maç Adana Demirspor'a karşı oyun olarak üstün olacağını düşünüyorum. Ne kadar gol atar hiç öngöremiyorum. Çünkü Fenerbahçe pozisyona girme konusunda sıkıntı çekmese de bazen girdiği pozisyonları harcanmayacak şekilde harcayabiliyor. Yani ondan dolayı maç için çok fazla şey öngöremiyorum. Biraz sürpriz sonuçlar bekliyorum açıkçası. Sen maç için genel olarak neler söylemek istersin?
Tabii Fenerbahçe bu maçta Adana Demirspor'a hücum fazında daha baskılı futbol oynayacaktır. Zaten kadrosu da buna müsait. Saint-Maximin olsun, İrfan Can Kahveci olsun, Tadiç olsun. Pres yapma konusunda iyi oyuncular. Ancak Adana Demirspor'un ataklarında da Fenerbahçe defans çok zorlanmayacaktır. Çünkü Adana Demirspor bu sene transfer de yapamadı ve futbolcular da biraz formsuzluk yaşıyor. Tabii yeni bir sezona başlıyoruz. Futbolcuların formları da değişkenlik gösterebiliyor. Maçın özetine baktığımızda Fenerbahçe için çok da zor bir maç olmayacaktır. Bir de son olarak skor tahmini alırım Mehmet. Sence maç kaç kaç biter?
Ben Fenerbahçe'nin maçı 2-0 kazanacağını düşünüyorum.
Ben de maçın 2-1'lik skorla Fenerbahçe galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum. Evet, yorumların için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Değerli KG-TV izleyicileri, bizleri izlediğiniz için sizlere teşekkür ederiz. Sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.